Arkadaşlar merhaba. on iki binlik bir klima aşağı yukarı ne kadar elektrik harcar? Onu anlatmaya çalışacağım. Klima Airfel on iki bin B iki. Şu an görüyorsunuz anlık yedi yüz otuz watt harcıyor. Tabi bunun, e, yükselmesi veya alçalması neye bağlı? Odanın sıcak olması veya serin olması. Çok sıcaksa bu yükselecek. Neden? Cihaz o sıcaklığa ulaşana kadar tam performansla çalışacak. Sizin ayarladığınız set değerine yaklaşınca kısacak kendini. Şu an oda yirmi yedi derece. Cihaz yirmi sekize ayarlı. Ufak tefek bir iki derecelik fark olabilir. Benim ayarladığım dereceye zaten yakın olduğu için şu an yedi yüz otuz watt çekiyor. Bu daha da düşecek. Cihazın emdiği sıcaklık yükseldikçe görüyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş düşüyor zaten. Bu da günlük ne kadar çektiğini gösteriyor. Daha bir gün olmadı. on dakika oldu. on dakikada sıfır nokta sıfır doksan kilowatt çekmiş. Yani bu bir kilowatt olduğunda işte elektriğin şu an birimi ne kadar? yetmiş kuruş atıyorum. bir kilowatt yani saatte yetmiş kuruş harcamış olacak. Bu tam altmış dakika olduğunda şu üst kısım, şurası da bir olduğunda, burası bir olduğunda bir günde day diyor İngilizce, bir olduğunda buradaki değer neyse senin cihazın bir günde o kadar elektrik harcıyor demek oluyor. Şu an ben iki tane klima kullanıyorum evde evi soğutmak için. İkisini birden açtım. Şu an sıcaklık istediğim gibi evde serin yani. iki yüz yirmi volt çekiyor şu an. elli hertz. Amper olarak da üç nokta otuz üç amper çekiyor anlık. Şu an yedi yüz otuzlarda.
Bununla ilgili sorularınız olursa anlatmaya çalışırım. Şurada şu anki odanın sıcaklığı yirmi yedi derece. Cihazın ayarlandığı. Yani cihazı bu değerlerde kullanmak benim için yeterli. yirmi sekiz, yirmi yedi. yirmi altı yapınca üşüyorum çünkü. Ve bunu ne kadar düşürürseniz elektrik o kadar çok harcayacaktır. yirmi beş yaparsanız daha fazla elektrik harcayacaktır. Çünkü ortamı soğutmak zorlaştıkça cihaz daha fazla çalışacak. Şu anlık bu kadar.